Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Kars'ın sessiz yolcusu, Sarıkamış'ta yaşayan Yusuf, kışın sert geçtiği o dağ kasabasına yeni taşınmıştı. Eski bir taş evde yalnız yaşıyor. Geceleri ise uzak bir köyden dönen dolmuşu kullanıyordu. Kasaba halkı bu yolun geceleri pek tekin olmadığını söylese de Yusuf aldırış etmiyordu. Bir gece son dolmuşla dönerken yolun kenarında beyazlar içinde bir kadın gördü. Yavaşladı. Kadın başını kaldırıp Yusuf'a baktı. Yüzü bembeyazdı ama gözleri, gözlerinde tarifsiz bir acı ve öfke vardı. Yusuf, kadını alıp almamakta tereddüt etti ama içindeki bir his onu durmaya zorladı. Kadın sessizce dolmuşa bindi, en arka sıraya oturdu. Yol boyunca tek kelime etmedi. Yusuf, dikiz aynasından kadına bakıyordu. Ama her baktığında kadının yavaşça gülümsediğini görüyordu. Bu gülümseme, normal bir gülümseme değildi. Dişleri sivri, dudakları ise kanla ıslanmış gibiydi. Yusuf, içini kaplayan soğuk korkuyla hızlandı. Köyün girişine vardıklarında arkasına dönüp kadına hangi köyde ineceksiniz diye sordu. Ancak dolmuş bomboştu. Arka koltukta yalnızca Yusuf'un sırtına dokunan buz gibi bir el izi kalmıştı. Ertesi gün Yusuf, köyde bu kadını tarif ettiğinde yaşlı bir adam titreyerek, o kadın, yıllar önce bu yolda bir dolmuşun altında kalıp ölmüş. Şoför onu bırakıp kaçmış. O zamandan beri her gece son dolmuşa biner ve şoförüyle vedalaşır, dedi. Ama her gece aynı yolda, aynadan onu izleyen buz gibi gözleri. Arkadaşlar, bu da Kars'ta geçen farklı başka bir olay. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Çıldır Gölü'nün laneti. Kars'ın Çıldır Gölü, kış aylarında tamamen donan yüzeyiyle meşhurdu. Ama kasaba halkı, gölün bir sırrı olduğuna inanırdı. Göl, her yıl bir can alır, derlerdi fısıltıyla. Göl kenarındaki köyde yaşayan Ali, bu tür hikayelere inanmazdı. Kışın en sert olduğu bir gece, arkadaşlarıyla gölde balık avına çıkmaya karar verdi. Yaşlılar uyardı. Gece vakti o göle girilmez. Gölde kaybolan Hatun Nine'nin laneti var. Hatun Nine, yıllar önce kocasını beklerken buzlar kırılmış ve gölde kaybolmuştu. Cesedi hiç bulunamamıştı. O günden beri gece vakti gölde kaybolan insanların onun tarafından alındığına inanılırdı. Ali ve arkadaşları fenerlerini alıp buzun üstüne çıktılar. Gökyüzü kapkaraydı, sadece ince bir ay ışığı vardı. Buzun üstünde ilerlerken aniden garip bir fısıltı duydular. Rüzgar mıydı, yoksa birinin sesi mi? Arkadaşlarından biri, bir kadın sesi duydum, diye fısıldadı. Ali güldü ama içindeki ürpertiyi gizleyemedi. Tam o sırada buzun altından gelen bir tıklama sesi duyuldu. Biri buzun altına vuruyordu sanki. Ali eğilip baktığında buzun altında beliren donuk bir yüz gördü, gözleri simsiyah, ağzı sonuna kadar açık. Suyun içinde saçları dalgalanan yaşlı bir kadındı bu. Hatun Nine. Kadının elleri buzun altından Ali'ye uzandı. Ali çığlık attı. Geri çekilmek istedi ama ayağı kaydı. Arkadaşları